İnşallah bundan sonrasını bundan sonra düşünelim de şu asıl mevcut olan sorunları çözelim. Ee, asıl asıl olay o.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bankaya gittiğinde biz tabii bunu söylüyoruz. Bankaya gidin, T C kimlik numarasıyla paranız orada, S M S gelmemiş olabilir diyoruz. Ama bankada şöyle diyormuş. E, diyormuş ki S M S'i görmem lazım, ödeyemem. Bu doğruluk payı var mı?
E,
Varsa bankayla konuşmanızı ben sizden rica edeyim.
Banka e, doğru söylüyor. Şeyde özellikle Vakıfbank şubelerinde S M S'i görmesi gerekiyor. Ama şimdi demin programın başında da bahsettik ya, E-Devlet'te e, tekrar S M S alabileceği bir alan yaptık biz. Sigortalarımız E-Devlet'e girdiğinde DASK yazdığında üç tane alan çıkacak. O alanlardan bir tanesi de e, hasar ödeme kontrolü ve S M S e, üretme modülü. Dolayısıyla orada hasarını ödediği zaten yazacak ve S M S al dediğinde tekrar S M S'ini alarak e, şeyde S M S derken bu arada bir şifredir bu. Ödemenin doğru kişiye yapıldığının belgelenmesi açısından o yüzden e, gerekiyor ve artık bunu e, bizim inisiyatifimiz dışında sigortalımız istediği zaman kendisi de E-Devlet üzerinden alabiliyor oldu. Dolayısıyla hani bankanın bu durumda şey söylese bile o anda hemen üretilerek tekrar S M S'le hasarını alabilecek sigortalılarımız.